Gebe kalmadan önce jinekolojik bir muayeneden geçelim mi? Cevap: geçelim. Gebe kalmayı düşündüğümüz dönem içerisinde gebe kalmadan önce bir jinekoloğa gidip jinekolojik muayene olmanız ve gebe kalmayı planladığınızı doktorunuzla paylaşmanız çok önemli. Ne yapılabiliyor? Öncelikli olarak gebe kalmakla ilgili herhangi bir sıkıntınız olup olamayacağı, o konuyla ilgili bir muayene ve bir ön bilgi sahibi olabilirsiniz. Gebeliği sizin vücudunuzun karşılamasıyla ilgili bir sıkıntınız olur mu? Gebelikte karşılaşabileceğiniz herhangi bir problemler olabilir mi? Gebelik sizi olumsuz yönde etkileyebilir mi? Veya vücudunuzda veya sağlığınızla ilgili bildiğiniz veya bilmediğiniz herhangi bir takım problemlerin gebelik öncesinde düzenlenmesi, bazı şeylerin takviye edilmesi, desteklenmesi, bazı şeylerin yeniden değerlendirilmesi ve gebeliğe hazır hale getirilmesi gerekmektedir. Ayrıca bazı ailelerde gebelikle ilgili bazı riskler taşınabilir. Bebeği ilgilendiren bazı problemlerin ortaya çıkma ihtimali olabilir. Genetik bazı problemleri taşıyıcılığınız var mı? Bebeğinizde geçirme durumunuz söz konusu olabilir mi? Eşinizde herhangi buna benzer, o ailede de herhangi bir problem var mı? İkisi bir araya geldiğinde bir takım sorunlar oluşturabilir mi? Bu konularla ilgili detaylı ve iyi bir hikaye alınması, değerlendirme yapılması ve size bazı önerilerinde bulunulması kaçınılmaz olmaktadır. Gebelik öncesi de yine aynı şekilde bazı kan testleri ve idrar testleri yaparak da genel sağlık durumunuzun durumu, gebeliği genel olarak nasıl karşılayabileceğiniz veya eksik noksanlarınız varsa onların tamamlanmasıyla ilgili de yaptığımız bazı testler vardır. O yüzden gebe kalmadan önce bir jinekolojik muayeneye gitmeniz, eşinizle beraber bir değerlendirmeden geçmeniz çok isabetli olacaktır.